Bir, bak, geriye, dön. Yerlerinize hazır.
Yazıyor, yazıyor. Maraş İstiklal Madalyası'nın verilişinin 100. yılını yazıyor.
Bugün şanlı tarihimizin altın sayfalarından birini göğsümüzde şerefle taşıdığımız Kahramanmaraş'ımızın İstiklal Madalyası ile onurlandırılışının 100. yıl dönümünü idrak etmenin gururunu yaşıyoruz. Bundan tam bir asır önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Maraş halkının eşsiz fedakarlığını ve kahramanlığını tescil ederek bu aziz şehre Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası'nı tevcih etmiştir. Kahramanmaraş 21 Ocak 1920'de başlayan ve 22 gün 22 gece süren destansı bir direnişle vatan toprağını işgalcilere karşı savunmuş, 12 Şubat 1920'de bağımsızlığını ilan etmiştir. Bu mücadelede kadın, erkek, genç, yaşlı, tüm şehir halkı yek vücut olmuş, bağımsızlık aşkıyla yanıp tutuşmuştur. Bu direnişin sembol isimlerinden biri olan Sütçü İmam, düşman askerlerinin saldırılarına karşı ilk kurşunu sıkarak Maraş ve Türkiye'deki direnişin kıvılcımını ateşlemiştir. Maraş Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Başkanı Arslan Bey, direniş kuvvetlerinin başına geçerek Fransızlara karşı milli direnişi örgütlemiş ve Maraş'ın düşman işgalinden kurtulmasında büyük rol oynamıştır. Ali Sezai Efendi manevi önderliğiyle bağımsızlık mücadelesinin manevi komutanı olarak halkın sesi olmuştur. Senem Ayşe şehit olan eşinin yerine direniş hattına katılarak canla başla mücadele etmiş, Türk kadınının cesaretini tüm dünyaya göstermiştir. Bu kahramanlarımızın yanı sıra ismini sayamadığımız nice yiğitler Maraş'ın kurtuluşu için canlarını ortaya koymuşlardır. Onların aziz hatıraları önünde bir kez daha şehir olarak saygıyla eğiliyoruz. Maraş halkının topyekün direnişi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından takdirle karşılanmış ve 5 Nisan 1925'te şehrimize İstiklal Madalyası verilmiştir. Bu madalya fertlere değil, tüm şehir halkına verilerek Maraşların birlik ve beraberlik içerisinde gösterdiği kahramanlık tescillenmiştir. Bu vesileyle tüm milli mücadele kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
100. yıl çok anlamlı tabii, bir asırı geride bıraktık.
Kahramanmaraş'ın milli mücadelesi 1920 yılında 12 Şubat 1920'de kurtuluşa erdiğimiz o süreç içerisinde tabii çok büyük kahramanlıklar gösterildi. Uzun süren bir mücadelenin ardından şehrimiz düşman işgalinden kurtuldu. Tabii bu kurtuluş sonrası 1925 yılında meclis tarafından şehrimize, Maraş'a madalyası tevcih edildi. Madalya tevcih edilirken de o dönem meclis tabii madalya verilecek isimleri şehre sorduğunda şehrin o zamanki mülki amirlerine bir isim belirlemekte zorlanan şehir, çünkü bir şehrin tamamı topyekün tüm halkımız, tüm Maraş halkı bu kahramanlık mücadelesinde varlık gösterdi ve ilk defa dünyada belki bir ilk oldu. Bir şehrin tamamına İstiklal Madalyası verildi. Bu bizim için ayrı bir ecdadımızın bize yaşattığı bu gururdan dolayı biz bugün 100. yılda ayrı bir onur ve mutluluk yaşıyoruz. Ben tabii bugünün ayrı bir önemi olduğunu düşünüyorum. Çünkü 100 yılı geride bıraktık. Nice yüzyıllara diyorum. Artık bu mirası biz ecdadımızdan aldık. Bundan sonraki nesillere de aktaracağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde başlayan kurtuluş mücadelesinde Maraş'ın ayrı bir önemi oldu. Ben bu vesileyle kurtuluşun ve kuruluşun tüm kahramanlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Saygıyla, şükranla anıyorum. Maraş'ımızın İstiklal Madalyası verilişinin 100. yıl dönümünü kutluyorum. Tabi bugün 5 Nisan, ben de avukatım malumlarınız. 5 Nisan vesilesiyle tüm avukatlarımızın da Avukatlar Günü'nde kutluyorum. Sizlere de kıymetli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.